Biz orada telaşlara bakamayabiliriz belki. Kolye vesaire.
Yüzükleri takabilirsiniz.
Evet. Nişan yüzükleriniz kalabilir.
Çektin mi?
Evet arkadaşlar, bir daha söylüyorum. Her türlü takıyı çıkartacağız. Nişan yüzükleriniz kalabilir.
Yani.
Yeter be.
Kamerayla tespit.
Evet abi, bir şey mi kızım sana söylüyorum.
Nişan yüzüğü diyor. Evlilik demiyor. O da biz çıkarıyoruz o zaman.
Hatta
Bana da öyle. Millet baksana sakalı gördüler miydi?
Sağ ol. Sen gel.
Ben şöyle geçeyim.
Olga?
Memo? Gürbüzüm benim. Çocuklar, hani dün şarkılar, türküler bugün ne oldu?
Hadi başlayın.
Evet hakikaten ya, dün repertuarı söylediler, yeni bir şarkı yok. Ben yokum diye söylediler, ben buradayım. Evet.
Ender, Ender, Ender. Konsantre olamıyorum.
Telefonları kapatın. Telefon. Telefon hadi gel.
Biraz hareket
O daha güzel.
Şeyi alacağız olduğu gibi.
Ben sabahleyin fabrikadan çıktım.
Prens
Bam bam.
Lan bu ne bir kola, bir su, bir çay.
Seyahatine başladık.
Ha, seyahate başladım hemen.
Anneme sallamak
Fıstık yok ama.
Yengeme dayıma. Şimdi bunlar bizim aileme. Aa, bir de bak.
Çekemiyorlar.
Neyse ben şöyle şey yapayım.
Anne.
Anne seni kızlar. Selam çak. Anne seni çok özledim.
Babacım çekme yazık. Vallahi. Seyahate falan.